Arkadaşlar bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Güngör TV'ye geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu video sizler için hazırlandı. Güngör TV'de olduğunuz için teşekkür ediyorum. Birçok konuyla karşınıza geldiğimi belirtmek istiyorum. Ve aynı zamanda geçen videoda da yaşanılan aksilikten dolayı sizden affımı istiyorum. Ve aynı zamanda uyardığınız için de teşekkür ediyorum ve akabinde uyarılarınız sayesinde YouTube videomuzdaki o hatayı düzelttik şükür ve yeniden paylaştık. Bir iki gün gecikmeli de olsa onu YouTube'a geri yükleme şansınız oldu. Arkadaşlar biz bu videoları hazırlarken ciddi bir emek, ciddi bir çaba sarf ediliyor. Araştırmalarla buralara geliniyor. Bizim size anlattıklarımız gerçekten bazı kesimin hoşuna gitmeyen ama bazı kesimin de işte bazı kesimin hoşuna gitmeyen sözlerden bahsedeceğiz. Ya bu video açıkçası sizin kafanızdaki o bilgi dağarcığını biraz daha öteye götürmek için bu videoyu çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz diyorum. Bazı istatistiklerden de sizlere bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ikinci eller. Araçlardaki ikinci eller fiyatlarından bahsedeceğim. Bugün dünyada bir kriz yaşanıyor. Ve aynı zamanda bu krizden ülkemiz de etkileniyor. Ve aynı zamanda şundan da bahsedeyim. Alım gücünün düşmesi, faizlerin yükselmesi ve alım gücünün de düşmesiyle beraber otomotiv piyasası bir nebze de olsa krize girdi. Şimdi bazı kesim diyor ki ya ama artış var. Artış var ama artışın sebebi şöyle izah edeyim. Artışın sebebi filoların toplu araç alımlarını da bu istatistiklere koyuyorlar. ODM'nin hazırlamış olduğu istatistiklere bakacak olursak bugün artışların %12'si sadece MTA'dan, yani motorlu taşıtlardan bahsediyoruz. Bugün nelere şey oluyor? Şimdi önce grafiğimizden önce burada da zaten grafik görselini de veriyor olacağım. Oradan inceleme şansınız olacaktır umarım.
Arkadaşlar, bazı firmaların ciddi anlamda insanları zora sokacak bir takım reklam filmleri var. Bu reklam filmlerinin nedenli insanları etkilediğini hepimiz biliyoruz. Yani bugün işte firma isimlerini vermeyeceğim ama firma isimleri özelindeki reklamlarından bahsedeceğim. Yalanlarından bahsedeceğim açıkçası. İşte atıyorum X bir firma, ben diyor arabamı açık arttırmaya sokuyorum diyor. Arabanızı açık arttırmaya sokuyorum diyor. Peki açık arttırmaya soktuklarında ne oluyor? Bunu birebir yaşamış bir kişi olarak söylüyorum. Bir tane bile teklif gelmiyor. Burada sadece amaç sizi kendi bünyelerine çekip kendi istedikleri kişilere arabayı satma potansiyelini veriyor. İşte o reklamlarda gördüğünüz işte artıyor, çıkıyor, iniyor, büyüyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Buna kesinlikle kanmayın diyorum. Otomotiv piyasasındaki diğer firmalarda işte ya bu fiyatı veririz, şu fiyatı veririz. Önceden siz internete giriyorsunuz, size ön bir fiyat bilgilendirmesi yapıyorlar değil mi? Atıyorum işte çok yüksekten fiyatı gösteriyorlar. Ki aa diyorsun, sen de diyorsun ki ya ulan ben bu fiyatı gördüm. Abi gideyim ben buna bir bakayım ne diyecekler. Ya 3 aşağı düşse, hani arabadan kaynaklı sıkıntılardan dolayı 3 aşağı düşse 5 aşağı düşer. O fiyattan başlarsa çıkar diye düşünüyorsunuz. Bu mantıkla gidiyorsunuz. Yani ben de açıkçası bu mantıkla gittim oraya. Ama gördüm ki işin iç yüzü bu şekilde olmuyor. Çok daha yani her firma kendi çıkarı için şey yapıyor. Sana internette çok yüksek miktar gösteriyor, sen gidiyorsun beklentinin çok altında fiyatla karşılaşıyorsun. Bu yanlış. Bunu bir kere araştırılmasını istiyorum. Bazı kişilerin bunu anlayıp anlamayacağını, firmanın adını anlayıp anlamayacağını takdirinize bırakıyorum. Yani anlayanlar da olabilir, anlamayanlar, anlayanlar yorumlarda zaten yazarlar diye düşünüyorum. Peki ikinci eldeki bu düşüşün sebebi şundan kaynaklı arkadaşlar. Demin de dediğim gibi alım gücü düşüşünden kaynaklı oluyor. Şimdi bazı ilanlarda da vereceğim, tezatlığı da göstereceğim. Yani sıfırla ikinci elinin arasındaki fiyatı da söyleyeceğim. Misal atıyorum bir araba düşünelim.
Arabanın sıfır fiyatı 1100 olsun ya da 1700 olsun mesela. İkinci el diyorsun ki hani 1700 gerçekten çok para. Ben bunu nasıl vereceğim diyorsun. Ama sonrasında internette ilanlara girdiğinizde fiyatlara bakıyorsunuz. Sıfırla ikinci el fiyatını karşılaştırıyorsunuz. Neredeyse ikinci elin fiyatı sıfırın fiyatını geçiyor. Ya da bir tık altına düşüyor. İnsan diyor ki lan diyor ben sana bu parayı verene kadar giderim sıfırını alırım diyor. Bazı kesimin düşüncesi de bu yöne evrimleşiyor. Daha demin bir istatistiklerden bahsetmiştim. ODM'nin istatistiklerinden bahsetmiştim. Burada arkadaşlar otomobil ve hafif ticari araç pazarında Mayıs ayında ki satış rakamlarını veriyorum. Hatta 2024 ile 2025'in satışlarını veriyorum. Otomotivde %4.1 oranında bir artış gözlemlemesi var. 2024'te 80.240 adet satılmışken bu yalnız Mayıs ayı verisi, Haziran verisi henüz daha çıkmadığı için bu verilerden örnek veriyorum. Ve şeyde de 2025'te de 85.123 adete çıkmış. Şimdi bu bir örnek sizin için. Yani toplamda 107.730 adet. Bir 2025'te ilk çeyreğinde bu kadar bir araç satışı olmuş ODM'ye göre. ODM nedir? ODM şöyle söyleyeyim size. Odalar Otomotiv Distribütörleri Birliği diye adlandırdığımız bir firma. Ben bu firmadan aldım bilgileri. Linkini bırakırım aşağıya istiyorsanız. O linkten de siz de gözden geçirebilirsiniz. Mayıs verilerinden bahsettim. Yani şunu demek istiyorum. Ya buradaki verilere bakarak ya ikinci elde artış var. Hayır, artış yok arkadaşlar ikinci elde. Öyle bir tezatlık yok. Yani şöyle söylüyorum. İnsanlar ucuza ne kadar kapatırım bu mantığında bakıyorlar. Alırım ben bunu, kar ederim. İşte atıyorum senden atıyorum 800 alırım. Yarın giderim 850'ye başkasına satarım. Bu mantık bizim ülkemizde olduğu müddetçe ikinci elin yükselme şansı %0 arkadaşlar. Sıfır. Bunu burada bahsediyorum. Yani bugün reklamlarda görmüş olduğunuz bilgilendirmeler, şunlar bunlar bilmem neler hepsi yalan. Bunlara inanmayın. Ya bizzati ben bunun içine girdim.
Ha, sağ olsunlar yardımcı oldular mı? Oldular. Ama gereğinden fazlasını bize sunmadıklarını görüyorum. Bir yere kadar güzel. Ama bir yerden sonra hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bir yere kadar güzel dedim ama oraya gittiğiniz zaman hayal kırıklığıyla geri dönüyorsunuz. Ve insan düşünüyor, diyor ki ya bu bunu niye yapıyor? Niye böyle yapıyorlar? Burada ne menfaati var diye düşünüyorsunuz. Ama sonra çark ediyor, diyorsunuz ki işte bu ihaleye sözde girmiş firmaların fiyat tekliflerini görüyorsunuz. Ama teklif meklif yok. Yani bir de şöyle bir şey var. Öyle bir tezatlık var ki 10 saniye ya da 1 dakikada hemen geliyor, giriyorlar. Hatta görselinde de gösteririm. Giriyorlar. Orada 10 saniye, yaklaşık 10 saniye ya da 1 dakikada ihale bitiyor. Daha bilgisayara, yani o ihaleye girecek kişilerin bilgisayara ne ara girdi? Ne ara açtı, ne ara bilgilendirdiniz? Ne ara fiyat verdiler? İşte buradaki tezatlık buradan kaynaklanıyor. Arabasına göre değişiyor her araba. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Türkiye'de her araba satılır. Satılmayan hiçbir araba yoktur Türkiye'de. Ama dürüst satıcı olmak çok çok önemlidir. Velhasıl kelam şundan da bahsedeceğim. Gerçekten sıfırla ikinci el arasındaki fiyat farkları çok ciddi anlamda birbirine yaklaşmış durumda. Bu da ikinci el satan kişilerin bana göre fiyatları abarttıklarından bahsediyor. Yani kimse bana darılmasın, gücenmesin. Gücenmesin arkadaşlar. Ben bu videoyu yapıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz diyorum. Güngör TV'de kalmanızı istiyorum. Ben bu videoları sizler için çektim. Sizlerin doğruyu öğrenmeniz için çektim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Güngör TV'de kalmayı unutmazsanız sevinirim.